Fil Necati. Burada. Oh no, Fil Necati ne olmuş? Bu arada Fransızlar biraz bokunu çıkarmış. Hasan abiye şey falan demiş. Hasan abinin e, köpeğini sildiler ya. Bazıları Twitter'dan mesaj atmış. Köpeğin tekrar ölmesini izlemek nasıl bir duygu falan demişler. Manyaklar lan bunlar.
Yeah, I like, I like, I like the, I like the.
Eninde sonunda çok gerizekalı çok var yani.
Yeah, cause it.
Ya şimdi arkadaşlar bize bu heriflere toksik moksik diyoruz da aynı şey bize yapılsa biz de aynı şeyi derdik.
Why did I show? I just showed a lot. But I'm happy. I'm happy I was able to build something.
Eminim yani.
I again, I was showing the ass and building actually cool shields, fantastic.
O yüzden çok da şey yapmayalım.
Dude, dude, I'm not kidding.
Ha, o, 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 o derdik derdik arkadaşlar, derdik.
I'm not kidding. Dude, the the French. Okay, the French only won because they had paid moderators censor the ass, which
Net diyen olurdu. Biz yapmayız belki ama net diyen olurdu. Ya bunun daha küçüğü için oldu Türkiye'de.
that I'm I'm, I'm not kidding. It was a big factor. People, people are trying to underplay it. It was a huge factor because they, they put two black squares or rectangles that were insanely over the whole country, and it reached the whole zone.
Bunun yüksek kaliteli posteri basılır mı? Basılır oğlum, çok güzeldi bu. Ben şey yapmak istiyorum ya, Loki'nin olduğu kısmı bastırırım büyük ihtimalle.
While while people were, were
Bu arada ben de katılıyorum.
well, I I, I arts is kind of disappointing.
Yani ben bu arada şeye katılıyorum.
But people are I get it at all.
Mesela ben X Q C'ye hiçbir zaman şey olarak sinirlenmedim. Bence X Q C gibi bir yerine, birine ihtiyaç var. Fransa gibi değil. Ben Fransa'nın hala bok gibi bir şey olduğunu düşünüyorum ama X Q C gibi bölgeyi alıp yok eden insanların olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o bölge yok olduğu zaman farklı komüniteler gelip farklı içerikler yapabiliyor. Bölgeyi sıfırlıyor.
Mod powers to zero cooldown drop dots.
Hani o bölgeyi sıfırladığında farklı bir, yani bir, evet bir villain olması lazım. Birinin o villain'ı olması lazım. Hani birinin orayı yok etmesi lazım. Ve birisi orayı yok ettiğinde farklı bir community gelip burayı alıp yeni bir bölge yapabiliyor. Fransa çok ayrı. Fransa yani bölgenin üzerine çöküp durdular sadece.
I'm not.
Evet, X Q C sadece bölgeyi yok ediyordu.
I was kind of disappointed by um the overall mod
Yani birisi bir şey, bir, ben bir villain'a ihtiyaç var.
and targeted.